Arkadaşlar şu an ledleri yaktık. Çok acayip oldu yalnız. <laughs> Görüyoruz var ya. Bir mavilik geliyor değil mi? Ya şöyle bir göstereceğim. Ya var ya bakın. Çok acayip yanıyorlar ya. Fena yanıyor, fena fena fena. Bakın şöyle bir. Çok iyi ya. Gördünüz değil mi? Nasıl? Nihayet bitti. Evet. Şu anda hazırız her şeyimizle. Yola çıkmaya. Bizi takip edin lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenenler beğen, beğen butonuna, beğenmeyenler beğenmedim butonuna basabilir. Sıkıntı yok. Sonuçta herkesin zevki farklıdır. Saygı duyuyorum. Ama ben çok memnun kaldım yani. Şu mavi çok efsane bir mavi. Şimdi ışıkta çok belli olmuyor ama aslında parlament mavisi gibi yanıyor yani. Şu an ekranda farklı bir gözüküyor ama tam bir parlament mavisi, efsane. Takipte kalın. Sevgiyle kalın. Hepinize selam. Takipte kalın. Tekrardan söylüyorum. İzlemeye devam edin. Pişman olmazsınız.